Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi bazı notları aldım. Joao Pedro diyor ki Ekim'de çok maç oynayacağız. Fiziksel anlamda da formun zirvesine ulaşacağım. Bu iyi bir şey diyor. Ekim'de çok maç oynamaktan bahsediyor. Ve bunun iyi bir şey olduğunu söylüyor. Bu çok önemli bence. Alt çizilmesi gereken bir nokta. Hani demek ki Fenerbahçe'de oyuncular ağırlıklı olarak böyle 3 günde bir maç oynamaya mental olarak isteyen oyunculardan ağırlıklı olarak kurulu bir takım olduğunu düşünüyorum. Bir de rotasyon konusunu ciddi anlamda artık dert etmeyen, hani ben bu hafta yedek kulübesinde kalacağım, ben bu hafta sahada olurum gibi konuları dert etmediğini düşündüğüm bir oyuncu grubu var sanki. Onu da şuradan çıkartıyorum. Diyor ki hatta arkadaşlar arasında biz artık şakalaşıyoruz. Kimi oynatıp oynatmayacağı hocanın problemi diye şakalaşıyoruz diye bahsediyor.
Ne?
Penaltıcı konusuna birazdan geleceğim. Onun notunu aldım. Bu iki noktada bana işlerin ciddi anlamda, çok ciddi anlamda bayağı yolunda olduğunu gösteriyor sanki.
Evet, yani skorlardan bağımsız iyiye gidişi gösteren şeylerden, unsurlardan bir tanesi bu. Ama bunun altında yatan bence teknik direktör. Yani bunu ortaya çıkartan kişi teknik direktör.
Tabii.
Yani hatırlıyorum biz de dahil, yani hem programlarda hem gazetelerde insanlar, futbol severler kendi arasında Fenerbahçe'nin transfer döneminin içerisinde bu kadar kalabalık bir kadro nasıl antrenman yapacak, bu kadar kalabalık bir kadrodan nasıl bir oyun ortaya çıkacak, bu çok büyük bir dezavantaj diye anlatılıyordu. Evet, kalabalıktı yani gerçekten gidenler de hesap edildiğinde büyük bir kadro vardı.
Tabii. Tabii. Sonrasında rahatlama oldu zaten biraz.
Tabii. Ama yani orada işini bilen, yani ne istediğini bilen, şimdi ne istediğini bilen bir takım gibi oynuyoruz ya, bunu yapabilmek için ne istediğini bilen bir teknik direktöre ihtiyaç var. Bir teknik adamla oyuncu grubuna ilk basın toplantısına itibaren işte büyük takımlar 3 günde bir maç oynar diyerek, yani bunu biraz bizde işte Galatasaray'a laf attı ya da Beşiktaş'a laf attı gibi anlatıldı ama aslında orada kendi mentalitesini söylüyor. Yani bizim bundan şikayet etmememiz lazım diyor. Oyuncu grubuna verdiği önemli bir mesaj olduğunu söylüyorum. O düşünüyorum o dönemin içerisinde.
Fenerbahçe bir iyi, bir kötü haber. Milli ara sonrasında Süper Lig'in 8. haftasında Vodafone Park'ta Beşiktaş ile karşılaşacak olan Fenerbahçe derbi maçın hazırlıklarını sürdürüyor. Sarı lacivertlerde idman öncesinde sakatlık şoku yaşandı. Kanarya'nın sezon başında Fatih Karagümrük'ten kadrosuna kattığı genç futbolcu Emre Mor, hafif ağrıları nedeniyle bugün gerçekleştirilen idmanda yer almadı. Sağlık ekibinin kontrolleri sonrasında Emre Mor'un son durumunun netlik kazanacağı ifade edildi. Sarı lacivertli forma ile bu sezon 10 maça çıkan milli futbolcu bu maçlarda 2'de gol kaydetti. Jorge Jesus'un tercihleri arasında olan Emre'nin sakatlığının ciddi olması durumunda Beşiktaş derbisinde oynaması beklenmiyor.
Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde basına açık gerçekleştirilen antrenman ısınma ve koordinasyon çalışmasıyla başladı. Antrenman pas çalışmasının ardından dayanıklılık koşuları, taktiksel ve bireysel çalışmalarla devam etti. Rennes maçındaki bir pozisyonda kale direğine çarparak sakatlanan Luan Peres de tedavisine devam ettiği için antrenmana çıkmadı. Norveç milli takımının kadrosundan kas ağrısı nedeniyle çıkarılan Joshua King'in henüz İstanbul'a gelmediği bildirilirken dün itibariyle idmanlara çıkmaya başlayan Serdar Aziz ise bugünkü antrenmana da katıldı. Fenerbahçe yarın yapacağı antrenmanla derbi hazırlıklarını sürdürecek. Bu arada Beşiktaş maçı hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus'un futbol takımı ile birlikte idmanlara katılması dikkat çekti. Milli takıma giden futbolculardan yoksun çalışan Sarı Lacivertler'de ilk etapta ısınma hareketleri yapan Portekizli teknik adam daha sonra öğrencileriyle birlikte koşu yaptı. Fenerbahçe'de Serdar Dursun'a dev talip. Fenerbahçe'de forma şansı bulmakta zorlanan milli oyuncu Serdar Dursun'a Almanya Bundesliga'dan talip çıktı. Gol yollarında sıkıntı çeken Alman ekibinin ara transfer döneminde Serdar Dursun'u kadrosuna katmak için Fenerbahçe ile masaya oturmaya hazırlandığı iddia edildi. Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezonun flash ismi olan Serdar Dursun, Jorge Jesus'un gelişiyle gözden düştü. Düzenli forma giymek isteyen Serdar Dursun'un adı ayrılık dedikodularına karışırken deneyimli golcü geride bıraktığımız sezonda 33 lig maçında 15 gol 4 asistlik katkı vermişti. Serdar Dursun Alanyaspor maçında yedek kulübesinde oturdu. Jorge Jesus'un sistemine ters düştüğü için tercih etmediği tecrübeli forvetin Sarı lacivertlerden ayrılması bekleniyor. Fenerbahçe'nin domine ettiği ve 5 oyuncu değişikliği hakkını kullandığı maçta Serdar Dursun'un görev almaması da dikkatlerden kaçmadı. Yaz transfer döneminde Serdar Dursun'u Adana Demirspor kadrosuna katmak istemiş ancak golcü futbolcu Mavi Şimşekler'in teklifini kabul etmemişti. Serdar Dursun'un red cevabı gelince Adana Demirspor'da Tayyip Talha'nın transferi Fenerbahçe'ye değil Beşiktaş'a gerçekleşmişti. Alman ekibi Schalke yaz transfer döneminde tecrübeli oyuncu için girişimde bulunsa da ısrarcı olmamıştı. Ancak Bundesliga'ya geri dönen Schalke için işler iyi gitmiyor. Gol yollarında sorun yaşayan Mavi Beyazların ara transfer döneminde Serdar Dursun için Fenerbahçe ile masaya oturmaya hazırlandığı kaydedildi. Milli forvet de kariyerine Almanya'ya dönerek devam etmek istiyor. Bu arada bir diğer Alman ekibi Bochum da Serdar için devreye girdi. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi B grubundaki rakiplerinden Ukrayna temsilcisi Dinamo Kiev, Fenerbahçe'den Serdar Dursun'a talip olan bir diğer takım. Ukrayna basınından gelen haberlere göre Dinamo Kiev, Fenerbahçe'deki geniş forvet rotasyonunda yerini kaybeden Serdar Dursun'u kadrosuna katmak için girişimlere başladı.
Tecrübeli golcünün kararının beklenti ve oynayabileceği bir takıma gitmek istediği öğrenildi. Kiev ekibinin bu transfer için ısrarcı olduğu ancak Serdar Dursun'un Ukrayna'ya transfer olmaya sıcak bakmadığı ve Kiev ekibine katılmasının düşük bir ihtimal olduğu da gelen haberler arasında. İsmail Yüksek değerini 8 kat arttırdı. Bu sezon Fenerbahçe'deki performansıyla A milli takıma kadar yükselen İsmail Yüksek, Ay Yıldızı formayla yakaladığı şansı da iyi kullanarak Lüksemburg karşısında hayat veren golü attı ve hem Türkiye'yi hem de Sarı Lacivertli camiayı çok mutlu etti. Lüksemburg maçının ardından geçen sezon istemediğim şeyler oldu. Bu sezon kendime söz verdim. En üst seviyelerde oynama hayali kurdum. Yazın bu sezona çok iyi hazırlandım. Mental ve fizik olarak. Şu an meyvelerini topluyorum diyen İsmail Yüksek, başarı için kararlı olduğunu hemen hemen her fırsatta dile getiriyor. Ayrıca İsmail Yüksek'le ilgili yeni detaylar da gelmeye başladı. İsmail'in imkanı olmasına rağmen İstanbul'da ev tutmadığı ve 23 yaşındaki futbolcunun Samandıra Can Bartu tesislerinde kalarak kendini adeta kampa aldığı öğrenildi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'la hazırlık maçlarında başlayan saha içi konuşmaları antrenmanlarda da devam ettiği öğrenilirken kendisini daha da geliştirmek isteyen genç futbolcu tercüman Sinan Levi aracılığıyla sık sık Portekizli teknik adama sorular sormaya, yeni şeyler öğrenmeye devam ediyor. Sessiz, mütevazi, saygılı ve öğrenmeye gelişmeye açık örnek bir sporcu olarak tarif edilen İsmail, sezon başı 350 bin euro olan piyasa değerini 4 ay gibi kısa bir sürede 6,5 kat yükseltti ve 2,3 milyon euroya çıkardı. Milli takıma seçilmesi ve Lüksemburg performanslarıyla bu rakam şimdiden 3 milyon euroyu bulmuş durumda. Ayrıca İsmail Yüksek'in Sarı lacivertli takıma transferinin perde arkası da belli oldu. 3 sezon önce 3. Lig ekibi Gölcükspor'dan Fenerbahçe kadrosuna katılan genç futbolcunun transfer ediliş sürecinde eski kaptan ve teknik direktör Emre Belözoğlu'nun payı çok büyük. Gölcük forması giyerken Fenerbahçe'de dönemin sportif direktörü Emre Belözoğlu'nun dikkatini çeken İsmail Yüksek için hemen girişimler başladı. Oyuncu ile vakit kaybetmeden temas kuran ve ardından da kulübüyle masaya oturan Belözoğlu 65 bin euro bonservis bedelinin yanı sıra Topuk Yaylası'nda iki dönem ücretsiz kamp karşılığında oyuncuya sarı lacivert formayı giydirdi. Transfer olduktan sonra gelişmesi için 3 takıma kiralık gönderilen İsmail Yüksek kamp dönemlerini de boş geçirmedi. Özel antrenör eşliğinde fitness çalışmaları yapan ve fizik olarak daha da güçlenen 23 yaşındaki oyuncu sezon başında Fenerbahçe ile kampa giderken sakat ve eksiklerin fazlalığı sonrasında takımda kendine yer buldu. Orta sahada hücuma yönelik forma giyen İsmail, Jorge Jesus tarafından 6 numara olarak kullanılmaya başlarken bu dokunuşunu parlattı.